Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olanlar. yirmi dokuz Aralık beş Ocak haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçsin diyelim. Niyetleriniz nelerse, istedikleriniz nelerse aslında hayırlısıyla önünüze düşsün diyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir bölüm gösterdim ve diğer bölümlerde neler var? Ortada bir göz ya da yürek böyle toplanmış bir konuya burkulmuş. Şöyle görseller var falınızda. Bu haftanın konuları. Bir taş attım kuyuya diyenleriniz var. Ve aşk ilişkiler, yalnız olanlar var. Bunlarla ilgili biraz cevap vereceğim gibi duruyor. Maddi kaynaklar diyelim diyorum çünkü haftanız aslında daha yoğun olarak kolektif olduğu için birçok aslan burcunun aslan grubunda aslında maddi kaynaklar dediğimiz alanın aktive olduğu daha yoğun geçeceği bir hafta var arkadaşlar. Şimdi burada e, aslında sizi rahatsız eden, yaralayan, e, havada askıda kalmış bir konunuz var pazartesi itibariyle. Şimdi çalışıyorsanız bu iş yerinizdeki bir konu, kişi olabilir belki ama e, maddi kaynaklar alanı olduğu için çalışmıyorsanız da hanenizdeki parasal bir konu, para konularını konuştuğunuz bir kişi dahi olabilir. E, bu kişi diyorum, konu da olabilir tabii ki. Burada askıda havada kalmış bir konu ya da kişi var. Şimdi bu durum biraz e, sürüncemede kalmış, canınızı acıtan, yani bugün yarın bugün yarın dediğiniz bir konunun pazartesi günü aktive olduğu görsellerinde çıkıyor. Bulunduğunuz yerde böyle yere sağlam basıyorsunuz. Adım atmanız lazım ama diretiyorsunuz, direniyorsunuz. Bir direniş var burada sizin. Hani dur şuraya gideyim diyorsunuz ama olduğunuz yerden böyle ayağınızı kaldırmıyormuş gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Bulunduğunuz yerde bir konu, bir mevzu ya da size teklif mi var, bir iş teklifi mi var? Hani burada yapsam acaba gibi böyle bir e, ataletsizlik diyelim. Hani böyle e, üzerinizde bir ağırlık mı var? Bulunduğunuz yere sizi bağlayan bir konu ya da en iyi ihtimalle dışarıya çıkıp şunu halletmem lazım, parasal bir konunuz var. Ya boş ver evde oturayım ya, bir dakika, bir, bir saat sonra yaparım, iki saat sonra yaparım dediğiniz böyle bulunduğunuz yerden ayrılmakta zorlandığınız e, bir gün diyebilirim. Burada çevrenizde sizden beklenti içinde tabii ki olan insanlar var. E, karşılıklı görüşme, konuşma. Buradaki konuşmalarda biraz dediğim gibi gene e, düşünceli olan siz oluyorsunuz. Önünüze çıkan kişilerle yapmış olduğunuz görüşmelerde sorun yaşamazsınız. Ama iletişim yoğunluğu var arkadaşlar. Bu önünüze çıkan kişiler parasal konular da olabilir tabii ki. Ee, özellikle pazartesi bir, iki, üç, dört konu ya da dört kişiyle görüşmeniz var. Bunların önü açık fakat sanki burada siz bu yaptığınız konuşmalarla ya da yaptığınız işler haricinde salı günü Olan bir konuya salı günü çözülmesi gereken bir meseleye e, biraz daha yoğunlaşacak görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani pazartesi yaptığınız iş, güç, konuşma, ödeme, şu bu neyse haricinde aslında kafanın içerisinde salı günü ben bunu da ne yaparım ya da ben salı günü şu işimi nasıl çözeceğim der gibi de çıkıyorsunuz. Çünkü burada salı günü aslında e, ana konu görselleri var. Şimdi ana konuda ne var? Gene bulunduğunuz yere bakın bağlısınız. Bu sefer daha da uzamışsınız. Yapmayacağım, gitmeyeceğim dediğiniz bir konu var. Burada arkanıza birisi geçmiş. Sanki sizi öyle bir ittiriyor ki bir yere, bir yöne doğru. Bir kişiyle inatlaşma, evet, ama e, isteğiniz dışında parasal bir para harcama da olabilir bu tabii ki. Ya da böyle hani direndiğiniz iş konusu var, direndiğiniz bir para konusu var. İşte bu haftanın hangi günü olacak bu konu dediğiniz konu salı günü oluyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişi sanki böyle sizi ittirirken biraz da kırıcı konuşuyor belki. Bu yapmanız gereken bir işle alakalı bir patronun ittirişi gibi düşünün. Burada kafanızdan böyle konular uzayıp gidiyor. Bulunduğunuz yerden ayrılmak istemiyorsunuz. Arkanızdan ittiriliyor. Hatta bir adım atmışsınız. Evet, bu ittirişlere böyle bir e, isyan etseniz de tamam der gibi çıkıyorsunuz ama o ayak var ya, bildiğiniz taş. Direndiğiniz bir konu var arkadaşlar. Aslında pazartesinden itibaren bu hafta pazartesi ve salı direnç gösterdiğiniz bir konu var. Ve bu konuda arkanızdan ittiren, önünüze düşüp çekeleyenler, hadi yapalım, hadi harcayalım, hadi çözelim, hadi getir, hadi hadi. Hani bu görsellerde bir hafta başınız var aslında. E şimdi burada en yoğun salı dedim. Çünkü salı aslında bu konularla alakalı kalp kırılma durumu söz konusu olabilir. Sanki çünkü bu arkanızdan ittiren kişi elindeki bir bıçağı da böyle sanki kalbinize doğru saplamış gibi. Hani bu kalp kırmak, kalbi acıtmak, iğneleyici konuşmak, kırıcı konuşmalar yapmak, bu sizden çok çevrenizdeki bir kişinin bunu yapacağı. Yaptıktan sonra sizin arkanızı döndüğünüz bu kişiye e, küslük olabilir, e, tartıştığınız konudan dolayı konuşmak istemiyorum, görüşmek istemiyorum dediğiniz bir kişi olabilir. Ayak ağırlaşmış, adım atmaya çalışsanız da bu adımı atmak istemiyorsunuz gibi böyle sıkışıp kaldığınız bir pazartesi salı var. Şimdi bu konular devam eder mi? Bu konular devam etmez gibi görünüyor. Çünkü burada aslında salıdan sonrası temiz. Hatta siz bunları yaşarken e, bir yerle de gene iletişim var. Ben şimdi şunu da düşünüyorum yalnız burada. Biraz çok yönlü düşünelim diyorum. İşten ayrılmak isteyenler mi var? E, ve burada e, çünkü yol ve yön, yön bulmakta zorlanma, Bu ayağınızı adım attığınız yerde önünüzde açılan bir yol var. Ama net olmamasından ötürü kararsız kaldığınız bir durumda da çıkıyorsunuz. Çevrenizdeki kişiler bu durumu izliyor ve küçülmüş, yani yardım da edemeyiz der gibi çıkıyorlar. Gene buradan bir cevap daha çıkıyor aslında. Salı günü yardım beklentisinin içinde olduğunuz iş ya da para konuları varsa çevrenizdekilere el atmaktan çok izleyecek görsellerinde çıkıyor. E şimdi kolektif bir fal, bu ne demek oluyor? Pazartesi, salı özellikle direnç gösterdiğiniz, harcamam, vermem şu parayı dediğiniz konularda kalp kırılsa da yen içinde kalır, harcarsanız ifade ediyor. Önü açık çünkü. Ne yapmak için direniyorsanız aslında önünün açık olması bir şekilde o yola gireceğinizi de gösteriyor arkadaşlar. Elle, allem ettim, kullem ettim, gene mi yaptım ya falan durumu olabilir pazartesi, salı para ya da iş konularında. Salıdan sonrası çarşamba temiz e, diyebilirim. Buradaki e, görsellerde alt bant görselleri var. Perşembeye aktarılmış. Sanki perşembe günü elinizde temiz bir para var. Bir para alabilirsiniz. Bir para çıkabilir. E, böyle elinizde tuttuğunuz bu, bu parayla alakalı da diğer elinizde sanki bir olta var. Biraz önce dedim ya, taş attım kuyuya gibi. Hani şans mı diyor dedim o yüzden, hani acaba şansınızın iyi olduğu bir perşembe mi var? Elinizde bir kısım bir para mı geçecek? İşte e, burada olta atmak aslında yoklamaktır. Beklenti içinde olduğunuz bir para perşembe mi gelecek? Ama bu çevresi de böyle biraz silik görsellerde olduğu için e, parasal konularda daha şanslı olduğunuz, iş yükünüzün o kadar olmadığı bir Perşembe, cuma var diyebilirim. Elinizde bir para tutuyorsunuz. Bu alacağınız bir paraya sıkı sıkı sarılmak. Ama eğer ki bir harcama yapılacaksa da bu harcamayı yapmamak için direnmek anlamına da gelir. Ve Perşembe, cumanızda kafanızın böyle biraz sıkıntılı olduğu görselleri var. E, genel alt bant tabii bu. Evet, şu para konusunu çözmem lazım. İşte düşünüyorsunuz işte ya da şu iş yerinde şunları çözmem lazım. Şunu halletmem lazım. Şunu şunu gibi böyle yoğunluk kafanızda var. Adım atmaktan, bir işi çözmekten, bir konuyu ele almaktan çok daha çok düşünceli olduğunuz bir perşembe de var diyebilirim. Cuma daha rahatlamış, hafta sonunuz daha rahat görsellerde çıkıyor. Yani aslında maddi konular maddi konularla alakalı pazartesi, salı ve çarşamba yoğunluk, perşembe bir akışın rahatladığı görseller ve hafta sonuna doğru ufak tefek konularla maddi anlamda bu haftayı bitirirsiniz de diyebilirim. Bağladım. <laughs> Uzatmadım ve bağladığımı düşünüyorum. Gelelim aşk, ilişkiler, hane. Şimdi bu hafta Aslan Burcu'nun hanesi gördüğünüz gibi. Yani bu görsel neyi gösteriyor? Sisli puslu bir görsel. E ne demek? Bu kötü değil tabii ki, iyi. Çok net konular olmasa da e, elinize aldığınız, konuşmaya çalıştığınız konularda bazı belirsizlikler sizi bu hafta manen yorabilir. Bedenen yoracak bir konu yok. Bedenen daha çok hafta sonu yorulmuş çıkıyorsunuz. Çünkü hafta sonuna doğru bir görsel var.
Burada yalnız olanlar için biraz aslında söyleyeceğim. Yalnızların hani bir aşk, bir ilişkiyle alakalı başlasam mı başlatmasam mı dedikleri bir konuda e, ex olma durumu var. Yani hani e, var dediğiniz, olur mu dediğiniz bir kişiyi hayatınızdan çıkartın. Vazgeçtim senden diyebilirsiniz. İlişkilerde önünüzü kapatan konuşma, görüşmeler yapabilirsiniz. Ee, Burada evli ve daha çok uzun ilişkisi olanlar için değil de daha çok yeni başlamış ya da başlayayım mı başlamayayım mı flörtöz bir görselde çıkmış burası. Onlarla alakalı yol kapatan görsellerinde çıkıyorsunuz çünkü. E, bu da e, yapılan konuşma ve görüşmelerde yok ya ben seninle uyuşamayacağım dediğiniz alanları ortaya çıkartabilir. Ha uzun soluklu ilişkisi olan ya da işte ne bileyim evli olanlar için de aslında e, çevre, karşınızdaki kişinin çevresiyle olan bir tartışmasını seyreder görsellerinde çıkıyorsunuz. Siz aslında beklenti içinde partnerinizle yaşamak istediğiniz, konuşmak istediğiniz bir şeyler varken karşınızdaki kişi sizin karşınızda evet ama başka taraftan bir kişiyle kafayı çevirmiş çünkü diğer tarafa doğru tartışıyor, kavga ediyor, bir çıkmazı çözmeye çalışıyor görsellerinde canınızı sıkabilir. Gene genel olarak bir ilişki değil de hanenizdeki bir kişi olarak değerlendirirsem bunu iki kişi olarak değerlendirmem lazım. E, hanede özellikle hafta sonu e, sizin dışınızdaki kişilerin tartışmaları, anlaşamamaları, konuşmaları gibi durumlar. Bu konuşmalar ama böyle iyi konuşmalar değil, atışma gibi görünüyor. Atışma gibi durumlar olabilir. Bunlarla alakalı e, şöyle karşıdan biraz izliyor. Çok da karışmak istemiyorum. Ne haliniz varsa görün der gibi çıkıyorsunuz. Dışarıdan bir yol gelmek isteyenleriniz olur ama siz kabul etmeyebilirsiniz. E, yolları da kapamış görsellerinde çıkıyorsunuz. Bir de hafta sonu aşklarda hesaplaşma durumu söz konusu olabilir. Uzun soluklu evliliklerde de olabilir aslında bu. Özellikle karşılıklı konuşmalarda bir konuda hesap göreceksiniz arkadaşlar. Bir hesaplaşma durumunuz da var görsellerinde çıkmış. Bu hafta nasıl bir hafta sorusunun cevabı aslında bence güzel bir hafta. E, haftanın belirli günleri sıkışık ama geri kalan günleri daha keyifli görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi buradan da baktığımız zaman aslında iç dünyanızda evet birçok konu, birçok mevzu olsa da bunların daha çok gene sağ tarafı olduğu için iş, para, maddi kaynaklar, ödemeler, alma verme konularıyla alakalı çevre kalabalıklığı, bir kalabalık, e, kalabalık fikirler, kalabalık düşünceleri geçip hafta sonuna rahat çıktığınız bir hafta sonu. İlişkilerde daha çok iş konuları konuşulabilir. Nokta koymak istediğiniz bir iş konusu varsa aslında bu hafta o konuya nokta koyabilirsiniz. Ee, hanede gördüğünüz gibi bakın şurada iki kişi var. İki kişinin arasında da bir kişi var. Şimdi bu ex aşk gibi düşünmeyelim biz bunu. Konuşma ve görüşmelerde aslında e, aranızda bir konu, bir mevzu var. Fakat bu konu ve bu mevzu konuşmaktan çok akışa bırakıyorsunuz. Biri bir tarafa bakıyor, biri bir tarafa bakıyor. Bu haftanın konusu değil zannedersem diyeceğiniz konular önünüze düşebilir. Güzel bir hafta mı? Genel olarak keyifli olacağınız. Hatta dediğim gibi orada bir şans noktası vardı.
Keyifli geçebilecek konular, şansınızın açık olduğu, e, şans oyunları diyeyim hadi yani, belki nasiptir, belli de olmaz ama e, bir şansınız var yani, elinize bir para ya da bir fırsat geçecek görselleri var. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımıyla alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.